Tek adayla bir ön seçim e, demokratik de değil, etik de değil. Dolayısıyla tek adayla ön seçimi zorlamak partimizi de ön seçimi de zora sokar. O, o açıdan biz ön seçimde e, tecrübeliyiz. iki bin on beşte de İstanbul ön seçimde ikinci bölgede ikinci çıkmıştık. Bu kez de Sayın İmamoğlu ile beraber başka adaylar da çıkacak inşallah. Hep birlikte bir buçuk milyondan fazla C H P üyesinin karşısına çıkacağız ve adayımızı belirleyeceğiz. Bu ilgi ve destek için teşekkür ediyorum.
Vekillerle temassız oldu mu efendim?
Tabii tabii imza topluyorum.
yirmi imzayı
yirmi imzayı bulabilecek misiniz efendim?
İmza topluyorum şu an. Topluyorum.
bulacak
Ee,
Kaç imza oldu efendim?
mısınız?
bulacağız tabii. Bulacağız. Onu...
Kaç imza oldu efendim şu ana kadar?
Yani e, tabii meclisin kapı, kapalı olması bizi süreci uzattı. Akşama kadar toplamayı bekliyoruz. Yoksa yarın da devam edeceğiz. Evet.
Şimdiye kadar imza veren oldu mu sizce?
Burada görüştüğünüz
Verdiler. Yani ama şeyle WhatsApp'tan beş dönüş oldu ama e, kırk kişiye gönderdik.
kaç kişi verdi?
Dönüşlerini bekliyoruz. Yani WhatsApp'tan renkli imza atıp onu ek yapacağız. Dosyayla vereceğiz. Diğer belgelerimiz hazır. Tekrar teşekkür ediyorum ilginize.
Efendim kızınız e, Ekrem İmamoğlu'na destek açıklaması yaptı sosyal medya hesabından.
Efendim bir sorumuz olacaktı.
E, tabii birinci çıkarsa ben de oyumu Ekrem İmamoğlu'na vereceğim. Ön seçimden.
Kızınızdan destek istediniz mi ama efendim?
Tabii kızım her, her zaman destekliyor beni.
Yani önceliği sizin olmaması.
O bir önceki seçimde de adayımız Ekrem Bey olmalı diyordu. Fikirlerine saygı duyuyorum. Bizim aile demokratik bir aile. Peki, çok teşekkür ederim. İyi görevler diliyorum.